Evet abi, afiyet olsun.
Selam.
Nasılsınız?
Allah'a şükür.
Günümüz nasıl geçiyor? <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oo, nasılsın? Ay olan nasılsın ya?
İyiyim müdürüm.
İyisin değil mi? Yiyorsun.
Evet.
Hadi kandilin mübarek olsun bakalım. Günün mübarek olsun. Evet Hacı abi, seni dinliyoruz.
Benim dayımın resmi var mı?
Ben de gönderdim. Hayır. Hangisi?
Hocam ne diyorsun oraya?
He? Ha var bende de hastanedeyken var. Hı hı. Şeyde hadi görüşürüz. Şuna çekim yapıyorum kamerada. Gününüz mübarek olsun. Hadi bakalım.
Bak ne kadar medeni şekilde duruyorlar. Çok güzel yani.
Evet, çok güzel bir olay. Mustafa hocam.
7-8 sene önce göre çok olumlu değişme var.
Evet.
Yani gerçekten iyi.
Güzel güzel. Bize bu yakışır ya.
O kadar olur. O üzümün çöpünü dedik mi olmaz.
Gül Muhammed'in ümmetine bu yakışır.
7-8 sene Evet, doğru doğru.
Öyle değil mi başkan? Hadi bakalım.
Hocam sizin yerinizi de yeriz biz ya.
Yiyin yiyin.
Afiyet olsun.
Helal edin canınız.
Helal olsun, helal olsun. Helal olsun.
Allah kabul etsin.
Aman.
Bak şu kenarda duruyorlar biraz diyor. Bayağı çok eleman bak.
Evet, orada da var. Hakikaten oraya geçelim.
Kenarlarda
Bayağı var. Gördüğünüz gibi bir hayli.
Hocam bu
Kutlu haftası. Evet. Söyle Hacı abim. Günün mübarek olsun. Kandiliniz, kutlu doğum haftanız.
Sağ ol. Peygamberimizin kutlu olsun doğum günü.
Evet, hepimize de inşallah.
İstanbul'a çok çok selam çocuklara.
Evet, şu anda hepiniz görünüyorsunuz. Çok güzel bir görüntü. Mustafa Hocam nerede? Evet, gördüğünüz gibi.
Görürsen ne olacak iyi mi diye. Ne olacak ha?
Hadi bakalım.
Gelen veriyor, ben ne yedim? Verme verme.
Evet, devam ediyoruz.
Kaşık yok mu? Kaşık da orada. Hocam hemen.
Evet, Zaloğlu da herhalde işin sonuna mı geldi?
Zaloğlu bitirdin mi diyor bak. Var var da.
Var diyor dağda dibinden. Evet Hacı abi. Nasılsınız? Afiyet olsun. Gününüz mübarek olsun.
Allah razı olsun. Emeği geçenlerden Allah razı olsun.
Cümlemizden de.
Pulunu verenlerden Allah razı olsun.
Buraya katılanlardan da Allah razı olsun.
Amin.
Yiyenlerden de Allah razı olsun. Neşelendirenlerden. Hadi afiyet olsun. Hacı emmim nasılsın?
Sağ ol hocam, sağ ol, Allah razı olsun. Allah size razı olsun.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Hadi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi. Çekiliyorsun şu anda. Evet. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Hocam bu verin.
Evet. Seyda nasılsın? Afiyet olsun, afiyet olsun. Dayı Ramazan nasılsın abi?
İyilik, sağ ol. Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Bedava aşı seviyorlar artık. Bedava.
Ya ne yapalım, bu iş böyle dayanışmayla. Evet. Evet hocam. Tekrar sizi dinleyelim.
Allah bunu organize edenlerden, düşünenlerden, yiyenlerden afiyetle razı olsun.
Evet.
Güzel bir gelenek oluştu inşallah. Devamını Cenab-ı Hak İnşallah devamını nasip
Bu 8.si. İnşallah hep beraber, birlik beraberlik içerisinde Allah daim etsin. Afiyet olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Evet. Evet abi. Daha var.
Hocam bu yana akrabalar.
Evet. Söyle bakalım Hacı abim.
Merhaba.
Hallem mi de öyle derdi. Dişçinin ağası benim, o derdi. Sen derdin benim.
Ben dişçinin ağası benim.
Sen misin şu anda? Rahmetli duymasın öbür dünyada bak.
Hocam müdürle emme diyor.
<laughs> Öyle mi? <coughs> Evet.
Bunu tanıyor mu?
Ahmet'imiz o bizim. Mahallemizin gülü. Afiyet olsun Ahmetciğim. Hadi bakalım.
Hayırlı cumalar versin.
Amin. Ne güzel bir dua. Allah razı olsun.
Dökmeyelim başlılar diye.
Evet. Ziya abisi nasılsın?
Sağ olasın. Allah kabul etsin. Cumanız mübarek olsun. Pilavınız da kabul etsin.
Amin, amin, amin.
Allah kabul etsin.
Evet Nur amca. Afiyet olsun.
Ben de onu yüksek ölürsen satıyorsun.
Evet, çok güzel. Evet, güzel bir şey söyledi. Dedi ki bu anı ölümsüzleştirelim. Evet, güzel. Abi burada hepsi var. Muhtar var. Evet. Bak bu dedi ki ben dedi Ebabil arkadaşım var. Bir de dedi yanımda dedi.
Hoca derler gördün mü? Dişli köyünün gururu bildin mi? Sekçen de Dişli köyü tanıdı gördün mü? Var hocam.
Ağzına yüreğine sağlık. Sağ olun. Afiyet olsun.
Türkiye'mize hayırlı uğurlu Herkesten Allah
Hayırlı uğurlu olsun.
Bütün ümmeti Muhammed'e hayırlı olsun. Gül Muhammed'in ümmetinin hepsine de.
Sebep olanlara da Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Yiyenlere de afiyet olsun.
Diline ağzına sağlık.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hadi bakalım. Muhtarım nasılsın? Yemişsin maşallah. Siz de şöyle kareleyelim. Murat evet Bayram abiyle beraber. Evet, gördüğünüz gibi.
Aman Bayram.
Evet Bayram abi nasılsın? Yedin mi? Yedin. Evet abi siz.
En garip bayram.
Evet, çok güzel. Hadi afiyet olsun. Gördüğümüz gibi abiler diyorlar ki biz oradayız. Evet, afiyet olsun. Evet, emekli öğretmenimiz. Abdül öğretmenimiz afiyet olsun.
Sağ olun.
Bu pilavı yapanlardan Allah razı olsun.
Cümlemizden de. Evet abi. Hesabı yemişsin herhalde.
Yedim elhamdülillah.
Torunu da yanına almışsın.
He, torun da yanımdaydı.
Ne mutlu Cuma'ya da gelmişsin, geltirmişsin.
Allah razı olsun.
Allah'ım acısızı göstermesin.
Kutlu doğum haftası ümmeti Muhammed'e hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet, gördüğünüz gibi herkesler burada.
Allah yapanlardan razı olsun.
Bütün Allah yapanlardan razı olsun. Yiyenlerden de razı olsun.
Yiyenlere afiyet olsun.
Hepimizden de, evet, gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. Şu anda çekime devam ediyoruz. Beşli'de. Ah. Neyse. <laughs> Görüyorsunuz. Afiyet olsun. Evet. Ah, şu sigara da olmasa. Evet. Ali kardeş. Arkadaşın yanına almışsın. Evet, afiyet olsun. Nasıl, yedin mi sen?
Yedim, doydum.
Evet Mehmet Ustam, sen nasılsın?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Yiyorsunuz. Evet Volkan. Hadi afiyet olsun.
Eyvallah, sağ ol.
Evet.
Teşekkür ettik.
Abdül Ustam. Nasılsın?
Sağ ol, teşekkürler. Almanya'dan selam.
Evet, herkese selam. Şu anda bitti. Kapaklar kapanıyor. Evet, gördüğümüz gibi. Evet. Evet hocam, hoş geldiniz.
Gel o zaman, gel.
Evet. Evet, Atalay hocam. Sizi de dinleyelim hemen.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kutlu doğum haftası nedeniyle kasabamızda
Bu yana çek, bu yana bak bir. Bu yana çek bak, bu yana.
Evet.
böyle güzel bir etkinlik yaptırdığı için derneğimize teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Allah Peygamber Efendimizin sünneti üzere yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Amin. Yavrularımızı Peygamber Efendimizin sünneti üzere yaşayan bir nesil eylesin inşallah.
Amin inşallah.
Gül Muhammed'in ümmetine gül gibi yaşama nasip etsin. Amin. Allah razı olsun hepinizden de. Evet. Hocalarımızı görüyorsunuz. Çok güzel. Hocam afiyet olsun. Çok güzel yakışmış. Sizi şöyle bir alayım. Evet, Allah razı olsun. Gördüğümüz gibi çok değişik kareler aldık. Hoş geldin. Nereden? Kemerkaya'dandı değil mi? Siz de hoş geldiniz. Yediniz değil mi? Allah razı olsun. Allah razı olsun. Görüyorum ben. Çektim, çektim burada. Renkli. Biraz sonra bu kareye biz de girelim.
Görünüyor.
Görünüyor mu? Ha, tamam.
Evet Hacı abi, yedin mi sen?
Yedim yedim.
Afiyet olsun. Hadi bakalım. Şu anda bir çekime geçeceğiz.